Merhaba canlarım. Evet, başka türlü giremiyorum artık videoya. O kadar çok dilime pelesenk oldu ki bu kelime. <laughs> Evet, hadi bakalım. Aklınızdaki kişilere şöyle bir odaklanın. Kapatın gözlerinizi. Şöyle üç kere ismini üç, aklınızdan geçirin. Aklınızdaki kişiyi bir imajine edin. Gülüşünü, yürüyüşünü, duruşunu, bakışını. <laughs> Bakalım enerji alanlarına girmeye niyet ediyorum aklınızdaki kişilerin. Bu bir kolektif okumadır. Zamansız zamana niyet ederek çekiyorum. Evet, soruyoruz aklınızdaki kişiye. Bana dediniz ki, bu ara çok gelen mesajlardan bir tanesi. Aldatan, başkasına ter- tercih eden, yalanlar söyleyen, arkasından iş çeviren akıldaki kişiler. Bakalım ne durumdalar? Aklınızdaki kişiler ne durumdalar? Bir bedel ödeniyor mu? Bedel ödendi. <laughs> Derken zaten çıktı hemen buradan. Ah ah beş, altı. Evet, videolarım sadece beni takip eden ve etkileşimde bulunanlara özeldir. Tripoduma vurdum. Kıyamam. Kartım düştü. Evet, bugün Instagram'da bir şey yaptım. Bir tane e, takipçim şey dedi. Gözde Hanım, kartları önceden mi hazırlasanız vakit kaybı oluyor, hem daha çok anlatırsınız dedi. Ben de bununla ilgili bir anket yaptım. Dediler ki hayır Gözde Hanım, bu şekilde e, daha gerçekçi oluyor, daha samimi oluyor ve biz sizin e, kartları canlı canlı açarken, e, seçerken <laughs> mimiklerinizi görmek istiyoruz. <laughs> İnanın farkında değilim. Kartlarla konuşuyorum çekerken resmen. Kart sayısını da azaltamıyorum. Aksine kart sayısını gittikçe çoğaltıyorum deste aldıkça. Süper süper. Buradan da alalım.
Evet. Oo, üç dakika olmuş. Hemen başlıyorum arkadaşlar. Şimdi size ihanet eden, sizi yarı yolda bırakan, başkalarına tercih eden, arkanızdan hakaretler, dedikodular, gıybetler kalır mı yanına? Kalmaz. Şu an çok büyük acı içerisinde arkadaşlar bu kişiler. Bir kere şu an bulunduğu ortamda hiç huzurlu, hiç rahat değiller. Ee, bulunduğu ortamı da terk etmek istiyorlar burada ve kendilerini izole etmiş durumdalar. Yalnız kalmak istedikleri, e, geriye çekilip birazcık gözlemlemek istediği bir süreçteler. Evet, ben seni hayatımdaki kutsal kadını, olması gereken, bana her zaman destek olacak, şifa olacak, yol gösterecek olan kadını gittim. Dış görünüş için, keyif, eğlence için bir başkasına tercih ettim. Ve şu an çok mutsuzum. Gücümü yakalamak istiyorum. Bir güç elde etmek istiyorum. Bol keçe, bol kepçeden o kadar çok verdim ki sana vermem gereken ilgiyi, sevgiyi, değeri. Ee, ve şu anda ben kendimi iyi hissetmiyorum diyor. Evet, o zaman iyi gelmişti, keyifli gelmişti, neşeliydim. Hep böyle gidecek zannediyordum ama şu anda öyle gitmediğini fark ettim ve artık gerçeklerle yüzleşiyorum. Yazık. Yazık. Şu an çok karanlık bir süreçte kendileri ve, e, yeni bir yön belirlemek istiyorlar. Bana bir yeni kapı açılsın, bize bir yeni kapı açılsın ve biz, e, o kapıdan, o karanlık, o kapıdan geçtiğimizde tüm karanlığı arkamızda bırakıp, e, daha aydınlık, rengarenk bir, e, hayat sürmek istiyorum. Şu anda hayatımın her alanında bir mücadele, bir mukavemet var. Sana duyduğum aşk o kadar temiz, o kadar büyük, o kadar yüce ki, e, seni beklettiğim için bir kere çok pişmanım. Beni o kadar beklerken, e, bir şeyleri oldurabilmek, uzlaşabilmek adına benden bir adım beklerken ben sana karşı yoğun bir, e, öfke içerisindeydim. Yani bu kişi sizin olan isteklerinize bir kere, e, çok fazla öfkeyle yaklaşmış olabilir. Beklentilerinizi söylediğinizde, sizi anlamasını, dinlemesini istediğinizde bu kişi size bir kere öfkeli bir çıkışta bulunmuş olabilir. Şu anda sizi çok fazla kıskanıyor arkadaşlar bu kişi. İnanılmaz kıskanıyor. Etrafınızdaki, çevrenizdeki kişileri, giyiminizi, kuşamınızı, işte erkekseniz sakalınızı, bıyığınızı, dişiyseniz eğer ki ne bileyim bir şey, dış görünüşünüzü kıskanıyor yani. Hayatı şu anda labirent içinde. Çıkış yolu bulamıyor bu kişi ve bolca endişe duygusu var içinde. Neden endişeleniyor? Çünkü sizi kıskanıyor. Sizin bir başkasıyla, e, olabileceğinizin düşüncesi bu kişiyi huzursuz ediyor arkadaşlar. O kişiden bir dönüş olur mu?
Evet, kartlar bir dönüş olacağını gösteriyor. Çünkü yoğun bir şekilde bu kişi sizi düşünüyor. Sizin için dualar ediyor. Belki manifestler, belki meditasyonlar yapıyor olabilir. Bu kişiyi yoğun bir şekilde hissediyor olabilirsiniz. Bu arada iki tane de mücadele kartı gelmiş arkadaşlar. Ee, kişi öfkeli bir kişi. Normalde aslında bakarsanız sevdiği zaman bu kişi çok bağlı, çok tatlı olabilir. Yani, e, sadık bir, e, eş, partner olabilir bu kişi. Ama işte öfkeli olduğu zamanlarda ve gözü döndüğü, dürtülerine hakim olamadığı süreçlerde işte eyvahlar olsun kişiye. Şu anda, e, bir denge yakalamak istiyor bu kişi. Ama bu dengeyi yakalarken nasıl yapacağını bilmiyor. Kendini yorgun hissediyor. E, tilkicik, tilkicik. Ben sana tilkilikler yaptım, yalanlar söyledim, ihanetler ettim ama ruhen sendeyim. Ruhen sana o kadar çok bağlıyım ki, e, asla senin yerini kimse tutamıyor kolay kolay ve şu anda çok fazla acı çekiyorum. Üç tane deste altı geldi. <laughs> Onları atlamak istemedim. Üçü de harikaydı. E, evet, yanıldım. Tercih, seni tercih ettiğim kişilerin, yerlerin, durumların, her neyse artık arkadaşlar, beni her zaman mutlu edeceğini, iyi geleceğini düşündüm ama yanılmışım, büyük bir yanılgıya uğradığımı fark ettim diyor arkadaşlar. Şuradan da alalım. Başka nereden alalım? Şuradan da alalım. O erkek. Ay ve mezar. Evet, şu anda beni dinleyen bayanlar için söylüyorum. Hayatınızda başka bir erkek olduğunu düşünüyor. Beni dinleyenler şu anda erkekse de bir kadın olduğunu düşünüyor ve bir korku enerjisi çalıştırıyor. Ben seni bir başkasına kaptıramam, bir başkasına gitmeni, gitmenin düşüncesi bile beni inanılmaz rahatsız ediyor, huzursuz ediyor diyor arkadaşlar. Şuradan da alayım. Bu kart döndü. Kapı kartı. Yeni bir kapı aralamak istiyor sizinle. Yeni bir gelecek. Bu sefer daha tutarlı, daha istikrarlı, e, sadık, güven verici bir, e, kapıdan içeriye girmek istiyor canlarım benim. Hadi son bir tane de şundan çekeyim bakalım. <laughs> Seks ve romantizm geldi. Tutkusal olarak da bu kişi sizi çok özlemiş. Tensel bir temas istiyor. Sizi öpsün, koklasın, yan yana olsun, başını omzunuza koysun mesela böyle. O günlerinizi çok fazla özlüyor, yad ediyor da olabilir arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.